Kimin için eğiliyorsun?
Hanımefendi Züleyha için. Potifar sarayının hanımefendisi sizsiniz.
Bu laflar şanını ihtişamını yitirmiş, güzelliğinden eser kalmamış bir kadına mı?
Efendim, lütfen kendinize haksızlık etmeyin. Her zaman bizim için hanımefendi Züleyha'sınız. Bizim için çok değerlisiniz siz.
Keşke gelseydiniz. Bugün Amonhotep'in cenaze merasimi vardı.
Biliyorum. Ama hiç keyfim yoktu. Benim için ne fark eder ki? Hepsi aynı. Biri gider, diğeri gelir.
Katılmanız gerekirdi efendim. Mısır'ın bütün soylu kadınları oradaydı.
Ben zaten yastayım Karim ama. Başkalarının yasına hiç mi hiç katlanamam.
Yarınki tören ne olacak efendim? Taç giyme törenine katılmazsanız kıyametler kopar.
Ah. Yarınki törene kesinlikle katılmak zorundayım ama ne süslenip püslenecek ne de soyluların eşlerini çekecek halim var.
Ay Nefert, şimdi Mısır'ın kraliçesi Nefertiti mi olacak sence?
Evet, çok da güzelmiş. Birazdan göreceksin Meritaten.
O çökmüş kadın Züleyha mı?
Evet öyle, bak ne hale gelmiş.
Duyduğuma göre yeni kralın Tanrı Amon'a inanmadığı söyleniyor.
Peki Ankmahu bugün kendi elleriyle ona taç giydirmeye nasıl razı oluyor?
Razı olmak zorunda. Protokol gereği. Başka çaresi yok. Eskiden beri kral büyük kahin ve Mısır Azizi'nin ellerinden tacını giyer.
Ben 4. Amonhotep'in büyük değişiklikler yapacağına inanıyorum.
Ama o Amon'a ve tanrılarımıza inanmıyor. Bu onun başına iş açabilir.
Mukaddes Nil ülkesinin tanrıları. Ey Mısır'ın bilinmeyen sembollerinin ve gizemlerinin tanrıları! Ey tanrılar tanrısı Amon! Firavunlara gücü ve kutsallığı, Nil'e bereketi ve bolluğu, Mısır'a ihtişamı ve piramitlere dayanıklılığı sen verdin. Genç kralımız 4. Amon Hutep'e bütün firavunların gücünü, mukaddes Nil'in bereketini, Mısır'ın görkemini ve piramitlerin ihtişamını bağışla. Onu düşmanları olan Hititliler, Mitaniler, Girit, Hicaz ve Şam'a karşı muzaffer kıl. Bütün tanrıların onu korumasını sağla. Sana hepimiz dua ediyoruz. Bizi duy ey büyük Tanrı.
Aferin Nesmut. Bu evi inşa ederek yeteneğini gösterdin. Tebrik ederim.
Ben daha önce mimardım. Mısır'da birçok ev yaptım.
Hepimiz senin gibiyiz. Kendimize bir dünya kurup sonra da bırakıp gidiyoruz.
Önemli bir haber var.
Dünya ehli için önemli haber ölümdür. Öyle değil mi?
Haklısınız. Üçüncü Amon Hutep öldü. Yerine dördüncü Amon Hutep tahta geçti.
Evet, az önce erzakları indirirken askerler söylediler. Ben de duydum.
Tahtlar sabittir. Değişenler hep üzerlerine oturanlar olmuştur. Bir gün birinci Amonhotep, diğer gün ikincisi, öbür gün üçüncüsü ve bugün de dördüncü. Çocukken onu gördüm. Diğerlerinden daha iyi olacağını sanıyorum. Duyuyor musun Nesmut? Üçüncü Amonhotep de evini bırakıp gitmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.